Sponsorluğunu Çerkezköy Belediyesi, organizatörlüğünü ise Güzel Spor Salonu işletmecisi Fikri Güzel'in yaptığı Trakya İller Arası Tekvando Şampiyonası iki, Çerkezköy Kapaklı Spor Salonu'nda yapıldı. Çanakkale, Edirne, Kırklareli, İstanbul ve Tekirdağ illerinden yirmi beş kulübün katıldığı müsabakalarda iki yüz altmış sporcu yarıştı. Minik, Yıldız ve Gençler kategorisinde yapılan müsabakalarda dereceye giren sporcuların ödül törenine Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem, Çerkezköy Kaymakamı Metin Kubilay, Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynaoğlu Kuzulu, Çerkezköy Emniyet Müdürü Murat Kocabıçak, AK Parti İlçe Başkanı Alaaddin Demirbağ, Belediye Başkan Yardımcısı Gökhan İnce, Çerkezköy Belediye Başkan aday adayları Habib Bilgin, Tuncay Yegin, Süleyman Ak ve Aynur Düzgünel katıldı. Ödül töreninde konuşan Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem, bu yıl ikincisi düzenlenen Trakya İller Arası Tekvando Şampiyonası ikiye katılan sporcu, antrenör ve kulüp yöneticilerine teşekkür etti.
Bize güvenerek, bize inanarak göstermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Tabii ki belediye olarak bir sponsorluğunu sağladık ama işin organize kısmında esas olarak Çerkezköy'deki güzide spor kulüplerimizden Güzel Spor Kulübü ve değerli sahibi ve hocası Fikri Güzel'le.
Çerkezköy Kaymakamı Metin Kubilay da Çerkezköy'de bu yıl ikincisi düzenlenen müsabakalarda ev sahipliği yapmaktan son derece memnun olduğunu belirtti.
İller arası bölge müsabakaları ilçemizde yapılmış olmasından büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bu müsabakalarda iki yüz altmış sporcunun yirmi beş kulübünün ve beş ilin yer almış olması bu ne kadar kapsamlı olduğunu açıkça ifade. Umuyorum ki
Konuşmaların ardından dereceye girenlere ödülleri takdim edildi. Madalya töreni sonrasında Çerkezköy Güzel Spor Kulübü işletmecisi Fikri Güzel tarafından Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem, Çerkezköy Kaymakamı Metin Kubilay, Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynaoğlu Kuzulu, Çerkezköy Spor İlçe Müdürü Metin Aysal, Tekirdağ Tekvando İl Temsilcisi Ertan Dinç ve Çerkezköy İşkur Müdürü Reşit Mısır'a şilt takdim edildi.